Hilmi Şahin sormuş Sayın Hakan Tuncer Kemer'den, eski başkan Şeker ve Başkan Gül'ün güç birliği yapmasını nasıl değerlendiriyor Hakan Tuncer demiş.
Yani buna hani benim aklım ermiyor. Aklı eren bir insan da bana anlatmasını da isterim. Birbirlerine çok ağır derecede hakaret ettiler zamanında. 20 senedir, hatta 30 senedir. Ya bu insanlar 30 senedir Kemer'de siyaset yapıyor. 30 senedir Kemer geri geri gidiyor. Yani biraz önce yine söyledim. Bu insanların yerini yıktınız, bilmem ne yaptınız. Yok Gülcü dediniz, yok şekerci dediniz. İnsanları kamplaştırdınız. Ben kendim şekerlerden çok samimi oldum bir arkadaşımla uzun bir süre konuşmadım. Bu nedenle bunları işte biraz önce dediğimde belki biz de zamanında hata yaptık dediğim buydu. Bunlar Kemer'de tekrar yaşanmasın. Demek ki bir menfaatleri var. Demek ki bir çıkarları var. Onların kemer falan umurunda değil. Onların kemere kazandıracağı bir şey yok. Bir kemere bir şey kazandıracak olsalar 30 yıldır neredeydiniz? 20 yıldır hangi biri elinizi mi tuttu, elinizi mi bağladı? Neredeydiniz be kardeşim? Niye eziyet ettiniz bu insanlara 20 yıldır? İçinde tutmuşlar, Yusuf Başkan'a kinci diyorlar. İlk önce herkes kendine bir aynaya geçip kendine baksın. Kim kinci? Bu memlekete kimin zararı dokundu? Bu memlekette 30 yıldır, 25 yıldır kim siyaset yapıyor? Neden kemer bu halde? Diye ilk önce kendilerini düşünmesi lazım.